Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Hepinizi çok seviyorum. Rabbim sizinle olsun. Bu geneldir. Herkes için bir şey var içinde. Hepiniz için niyetleniyorum. Allah'ın izniyle izleyen kişiler kim açarsan onundur. Ve size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Ve dileğiniz de gerçekleşir. Ve buradan şimdi fincanı size gösteriyorum. Ve şimdi yorumlama başlayacağım. Falcı Anne YouTube'da bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. 3 hayırlı kapı ve hayırlı kapı gelecek, iş, evlilik, mutluluk önünüzden açılıyor. İki tane yolum var ve karşılıklı seninle biri konuşacaksın. Bir telefon haberiniz de var arkadaşlar. Biraz küçük bir sıkıntınız var. Sırtından yük var bir kişi, yani çantadır. Bir yere size misafirliğe gelecek. Yani yoldadır, size geliyor bu kişi, bu kimse. Bir de bir boşluğa düşmüşsün. İki hayırlı kapılarınız da var. Bu iki hayırlı kapılar Allah'ın izniyle mutluluk kapısıdır. Sanki bir geçmişte içine atmış bir gözyaşı var bir bayanın. Kimse anlatmamışsın. Geçti ama geçmemiş bir acı var. Bir de buradan sanki bir dönem kendini tanımamışsın. Ben eskiden böyle değildim düşünüyorsun, söylüyorsun. Bir zamanlar gösterir. Sanki kalbin kırılmış, sanki kimse bir beklendin, bir sahiplenmedin, sanki biri gelmemiş. Bir sanki böyle aç kalmışsın da kimseye ansıtmamışsın, söylememişsin, dinlememişsin. Hep yalnızlık içinden yaşamışsın. Ne olursan olsun diyorsun ki ben tek başıma, ben rahatım. Kimse sanki beni hatırlamıyor düşünüyorsun. Sanki bir odanız var, bu oda da karanlıktır. Kimse ne giriyor ne çıkıyor. Sanki hayat yok gibi. Sanki diyorsun ki kimseye böyle acaba kimse bana sahip çıkmadı, kimse hayatıma girmedi. Böyle kendi kendine canım. Bir de yarım kalmış bir ilişkiniz var. Belki döner, bekliyorsun bir kişi döner. Ama hala sanki kimse yok gibi. Bir de buradan bir şey, bir sanki zaman geçiyor. Ama kimse gelmiyor. Günler akıyor, bekliyorsun. Tek başına sanki bir paylaşılmayan bir sanki durumlar var. Ama susmuşsun, hiç kimseye bir şey söyleyemiyorsun. Yalnızlık sanki kalabalık içinde ama kendini yalnız hissediyorsun canım.
Bir ışık var ama sanki bir boşluktasın. Ama içinden hala bir ışık yanıyor. Ama sanki kimse görmemiş gibi hissediyorsun, biliyorsun. Bir de sanki biri size geliyor, biri gitmiş sanki seni arkadan bırakmış, aniden gidiş olmuş, aniden ayrılık olmuş ama hala o izler senin üstünden duruyor canım. Bir de buradan çok sanki hatırlatmadığın bir anılar var ama istemiyorsun da hatırlanmayı ama hala görünüyor. Ne unutuyorsun ne de dile getiriyorsun canım. Yani buradan bir sanki bir ilişki çözülmemiş. Hala içinden taşıyor. Bu bağ hala duruyor. Hala onu seviyorsun. O da hala seni düşünüyor bir erkek. Ama buradan bazı şeyler sanki kör düğüm gibi çözmemişsin, çözemiyorsun doğrusu. Yani bir kuş da var. Bu kuş yani güçlü görünüyor. Sanki haber getirmek istiyor size ama daha zamanı gelmemiş. Ve hayat seni çok kırmış ama hala yerindesin canım. Bir de burada bir mum var canım, mum var. Bu mum ve çok dayandın, çok da bütün yükünü kaldırmışsın ama kalbin artık taşıyamıyor, yükünü kaldıramıyor canım. Çok içine atılmış gözyaşlarım var canım. Bir yarım kalmış bir bağ var. Hala bekliyorsun. Hala beklendiğin gelmemiş. Yani zaman yani bir iyileştirmemiş sizi. Bir de bir kırgınlık var canım. Çünkü bazı acıya bakmamız gerekiyor. Bazı içinizden sıkıntı var. Kimseye söylememişsin, içinden kalmış. Geceleri sabaha kadar uykusuz yaşamışsın, dua etmişsin. Yani bir de sanki yoruldun, bayağı yoruldun, güçlü de durdun, olmadı. Yani bir boşluktadır canım, bayağı bir boşlukta kalmışsın canım. Gözyaşların diyorsun bitecek bilmem. Buradan bir yüzük de görünüyor fincanınızda. Bir hayırlı bir nişandır. Olumlu, bolluk, bereketten bu nişan görünüyor. Ve yuva korunacak Allah'ın izniyle. Bir anneler sanki bir kararsızlık var. Düşünceler var. Acaba bu iyi olur mu, olmaz mı gibi bir hayırlı haberleriniz de var. Hayırlı bu haberler bir mutlu olacaksın Allah'ın izniyle. Yani birli vakitte oluyor bu nişan. Sanki bir kişiye borç vermişsin, borcunuzu alamıyorsun canım.
Ama buradan alamıyorsun bir peşine düşmüşsünüz bayağı. Ama alamıyorsun canım. Bir hayırlı kapınız var. Güçlü, kuvvetli bir erkekten yardımın dokunacak size. İşten ilgili olabilir, hangi bir şeyler. Artık buradan bir sanki buradan beş vakitten yani bir Allah'ın izniyle yani 4 gün, 4 hafta, 4 ay bir beklendiğiniz bir para gelecek elinize yani. Yani buradan ay doğuyor canım. Bir de sanki E, Z, K harfi bir kişiden sanki bir haber alacaksın. Bu kapı açılıyor canım ve çocuklar görünüyor. Bu çocuklar yani ya çocukların var ya da çocuklar istiyorsan olacak yani. Bir de bir bayanın kafası çok dolu, çok karışmış, kafa karışmış sanki. Bir de sanki bir değişeceksin ya da ayrı bir dönüş olacak. Bir şey yapacaksın yani. Şimdi size diyeyim ki bir güçlü olursun. Hep bir şey his edebilirsin. Güzel rüyalar görebilirsiniz canım. Canım sanki böyle yalnızsın ama temizsin canım. Kuşlar var. Yakında gelecek haberler gelecektir canım. Kısa bir yolculukta gideceksiniz. Artık nereye gideceksin? Uzun zamandır bir konuşma yapılıyor. Kafadaki soru işaretler netleşecek. Bir para konusunda küçük sanki bir gecikme olmuş olabilir. Yani bir gelişme olacak. Belki bir yerden para bekliyorsun ya. Ama sevindirecek bir para elinde geçiyor. Canlarım benim. Güzel arkadaşlar. Aşkta sanki iki surat görünüyor. Bu iki kişi bir durum yaşandı ya da iki kişi arasından kalmış olabilirsin canım. Yani geçmişten biri size adım atabilir. Ama yeniden başlangıç yapabilirsiniz. Yani bir şey yapabilirsiniz. Yani bir ilişki yapabilirsiniz. Yani bir eski sevdiğin kişiler olabilir.
Yani bir seçersen bunu iki yolun ortasından huzur bul. Buradan bir kişi kıskanç var. Sanki biraz eşyalarınızı saklarsan. Yani böyle ortaya koymayın. Ben bunu yapacağım, şunu yapacağım. Bazı kişiler nazar değiyor. İnsan kendisi de kendine nazar değiyor. Yani sürekli dese ben bunu yapıyorum, ben başardım. İnsan kendisi de nazarı değiyor. İnsan çok çocuklarını seversen böyle baktığı zaman burnunun ucuna bakın, yeni çocuğunuza bakın. Yoksa nazarımız değiyor. Her zaman yani ben kişisel değil, ben öyle yapıyorum. Yani çocuklarıma diyor, çocuklarına bakıyor diyorum. Burnuna bakın, yeni bakın. Nazar değersiniz. Bu nazar haktır yani. Canım bir iş değişikliği yaparsın ya da terfi alırsın ya da tayin olur ya da bir şey olur buradan görünüyorum. Yani artık başarılı bir yani bir hayat yaşayacaksın canım. Bir şey almak istiyorsun, alacaksın canım. Yani bir yere gideceksin, bir sanki bir iş yerinden de çekememezlik var. Bir de sanki bir yere bir davata gideceksin. Biraz eğleneceksin canım. Bir de talih kuşunuz da var canım. Yani maşallah bir şey gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Buradan çok güzel. Sanki sırt dönmüş birbirinize. Bu kişi kimse. Yani sanki o kişi sizin geri dönecek. Geri dönüş var. Biliyorsun talih sanki önünüze çıkıyor Allah'ın izniyle. Mutlu olacaksınız. Yani aşk, para, iyi haberler görünüyor. Mutsuzluklar bitecek Allah'ın izniyle. Ani bir şey değişiyor ve bir destek alıyorsunuz canım. Sanki bir engeller karşıdaki kişinin görünüyor. Yani bir zarf gelecek size ama sevineceksin canım. Bir aşk ve mutluluk da çok güzel bir şans senin yanındadır.
Canım arkadaşlarım, bir koruma üstünüzde var. Bu şans değil. Belki duadır, belki aile duasıdır, belki ya da siz etmişsin, bereketidir. Fark etmedin ama Allah sizi bayı yollardan sizi çevirdi. Bazı kapılar kapanmış, zarar verecek kapılardan uzaklaşmışsın canım. Ve hakkından konuşmamış kişiler de var, hakkından konuşmalar da yapan var. Ve bir de aile duası var. Bu aile duası sizi koruyor canlarım benim. Biliyorsun. Yani her şey bitecek. Rabbim sizi yalnız bırakmamışsın, sabır etmişsin. Yani sen çok akıllı bir bayansın. Canım zaten biri gitmiş ve çok gözyaşı döküyorsun. Onu kaybetmek istemiyorsun. Onu kazanmak istiyorsun. Ama değmeyen bir kişidir. Çünkü seni düşünmüyor o. O senin gibi değildir. Bunun için gözyaşı dökmeyin. Ve kimse de gözyaşınıza, bir gözyaşınıza değmez. Çok mücadele veriyorsun, yıpratıyorsun kendini. Yani böyle bir şey olmaz sürekli. Gözyaşı dökmekle değmiyor, değmiyor. Arkadaşlar valla değmiyor. Hep eksiye siz düşüyorsunuz. Gerçek önünüze bakın. Önün çok hayırlı. Çok temiz bir kalbin var. İyi niyetlisin. Duygularınla herkes oynayabiliyorsun. Çünkü o kadar temiz kalplisin. Yani ne olursan olsun çok kişi seni kullanan olabilir. Çünkü kendini yıpratma ve kendini de düşün. Yapma bunu. Herkese değeri kadar ver. Biliyorsunuz. Çünkü öyle olmaz. Tabağınıza da bakalım Allah'ın izniyle. Tabağınızdan da telefonum oradadır. Bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsun. Şimdi tabağınıza bakıyoruz. Gördüğünüz gibi burada sanki nazara kalmışsın bazı kişilerden, her gördüğün zaman ya da her defa sanki bir nazar etkisi oluyor. Yani biraz biraz nazari etki altına kalmışsın canım.
Biraz her zaman kendinize okuyun biliyorsun. Bir de diyorsun ki acaba beni seven beni düşünüyor mu? Acaba ne yapıyor? Çok merak ediyorsun. Şimdi hala sessizdir. Seni seviyor, seviyor ama bir sessizlik. İlişki içinde de zaten sessizdi. Ne kadar sevdiği söylesen de yani aktaramıyor, hissettiremiyordu. Ne kadar deseydi seni seviyorum de siz inanmıyordun, güvenmiyordun. Hiçbir şey yapmıyorsun canım. Bu sanki enerjiniz düşürmüş. Niye böyle oldu? Çünkü bazı şeyler gizlide kaldı, geçiriyorsun ve sevdiğin kişi sessizdir. Ya böyle de size karşı yani azalma olsan da hala sizinle iletişim kurmak istiyor. Size adım atmak istiyor. Ama